Evde yalnız kaldığınızda arkanızdan biri geliyormuş gibi hissettiğiniz ya da battaniyenin altına girip burada güvendeyim dediğiniz oldu mu? Buna otofobi yani yalnız kalma korkusu deniyor. Peki bu nasıl oluşuyor? Beynimiz bazen tehlikeyi olduğundan büyük görüp bizi tetikte tutuyor. Yani yalnızca yalnız kaldığımızda kaygı yükseliyor, kalp atışınız artıyor ve belki nefesiniz sıkışıyor. Bunun üstesinden gelmek ise mümkün. Mesela kendinize deneyebileceğiniz küçük oyunlar kurabilirsiniz. Odanızda birkaç dakika tek başınıza oturun, sevdiğiniz müziği açın ya da sıcak bir çay alın elinize. Kaygı geldiğinde de kendinize kızmayın. Bunun yerine bir iki derin nefes alın, bedeninizin nasıl hissettiğine odaklanın ve kendinize tamam bu his de gelip geçici diye hatırlatın. Böylelikle kaygının kontrolünüz dışında olmadığını görebilirsiniz. Bu deneyleri arttırdıkça yalnız kalmanın hem daha rahat hem de daha güvenli bir hale geldiğini deneyimleyebileceksiniz.